Nasıl atlı karınca?
Ha?
Atlı karınca yapılmamıştı. Yapılmamıştı.
Ama bu atlı karınca değil ki bak.
Ne?
Sadece atlar var bunda.
Atlı karınca vardı hani burada.
Yok annem ya, bu baksana dümdüz gidiyor.
Uçağa binelim seni gel.
Sadece.
Efe.
Tamam ya.
Buradan mı?
Buraya yeni bir şey gelmiş bak. O ne uçak mı?
Bilmiyorum.
Hani fakat hiç korkmadım ben.
Peki trenden korktun mu?
Korktum.
<laughs>
Dur şuradan çıkacağım.
Gel oğlum.
Hadi yürü bakalım.
Efe. Al bu jetonu da ver abi.
Hangisine bineceksin?
İstersen Davut amca da değil.
<laughs> Annem Davut amca binemez. İstersen Davut amca da binsin diyor. <laughs>
Efe o vitesini ayarla, tamam mı? Vitesini mi var? Vitesini ayarlamayı unutma, tamam mı?
Ayarlıyorum.
Kalkınca da ayarla. Efe. Nereye uçuyorsun? İstanbul'a mı gidiyorsun?
Nereye uçuyorsun? Uçak ne zaman inecek? Ne zaman inecek uçak?
Bir pilot. Sarı uçak, mavi, sarı, beyaz, mavi, beyaz, desenli ve kırmızı. Benim favorim kırmızı. Ve Efe iniyor. Hadi bakalım.
Başka bir şeye binecek mi Efe? Binelim de hiçbir şey yok ki.
Bence yeter annem bu kadar.
Şuna da binecek mi? Hadi gel Davut amcayla çarpışan arabaya binelim. Bende bozuk var.